Videoma hoş geldiniz. Bugün güzel ve kolay bir örgü modeli yapacağız. Her örgüye yakışıyor arkadaşlar. Modelimizi 9 ve katları 2 2 4 tane de kenar ilmeği olarak ayarlayalım. Ben lastik ördüm. Lastiksiz de örebileceğiniz bir model. Şimdi ilk önce modelimin ön tarafından hepsini düz örgü olarak örüyoruz. Hepsini düz örgü olarak örelim. Ön sıradan hepsini düz ördüm. Şimdi arka sıradayım. Arka sırada bol öreceğiz arkadaşlar. Şimdi 2 tane ters örgüm ve 7 tane düz. 2 3 4 5 6 ve 7. İpi kendi tarafıma alıyorum. 1 2. Modelimin ikinci sırası ve arka taraftayım. 2 3 4 5 6 ve 7. 2 tane de aralarda. Bu şekilde ilerliyoruz. Başlarken ve biterken ilk kenar ilmeklerinden önce 2 tane ters ilmeğim var. Sonda da 2 ters, başlarken de 2 ters ilmeğim var. Şimdi modelimin ikinci sırası bitti. Modelimin üçüncü sırası ve ön taraftayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz ilmeğim var. İkisini düz örüyorum. Burada bir tane dolama yapıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ters ilmeğim var. Bu 7 tane ters ilmeğimi bir topluyorum.
Bırakıyorum. Tekrar sol şişimi alıyorum ve düz örüyorum. Tekrar bir doluyorum. Bir kere daha yapalım beraber. Bir dolama yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ilmeği bir topladım. Tekrar ilmeği sol şişime aldım ve düz ördüm. 7 tane bir topluyorum. 2 tane de kenarlardan arttırma yapıyorum. Tekrar arttırmamı yaptım. 2 tane düz. Bol ördüğümüz için çok kolay toplanıyor arkadaşlar. Modelimin bu üçüncü sırası. Arttırıyoruz. Başlarken ve biterken bir arttırmamı yapıyorum. Düz ip hep arka tarafta. Doladım. 1, 2. 7. Üçüncü sıramızı bu şekilde bitirdik. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Şimdi modelimin dördüncü sırası ve arka taraftayım. Bu da arkadan görünüşü. Son sıramızda eksilttiğimiz ilmekleri arttıracağız. İlk ilmekten sonra iki tane ters ilmeğim var. Burada arttırdığım ilmek, bir tane örüyorum, bir tane doluyorum ve bir tane daha örüyorum. 3 tane ilmek elde ettim. 4, 5, 6, tekrar örüyorum ve 7. 7 ilmeğimi tamamladım. Tekrar gösteriyorum. 2 tane ters, bir tane ördüm, bir tane arttırma yaptım. 2 ve 3. Ortadaki ilmeğim 4, 5, 6 ve 7. Bunlar aralardaki ilmeğim. Şu arttırdığım ilmekten 3 tane ilmek elde ediyorum. 3. Ve bir modelimi bitirdim. Bundan sonra modelimizi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk sıramızda hepsini düz örüyoruz. İkinci modelimin ilk sırası hepsini düz örgü örüyorum.
Lastiksiz de çok güzel duruyor. Lastik örmeden de kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar.
Ben biraz ördüm. Bakın. Arkadan görünüşü. Büyük örgülerinde de, büyük yeleklerinde de çok güzel duracak. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.